İttehazû hâzel Kur'âne.
Mehcura.
Böyle bir kelam, böyle bir kelam çıldırtmaz mı?
Bakın, Kur'an'da Resul'ün ümmetten şikayetçi olacağı tek konudur.
Bunlar okumuyorlar mı İslamoğlu Allah aşkına? On asırdır okumuyor mu bu, bu insanlık bunu? Yani Kur'an da bu bunu soruyor yani. O da o da bir nevi hayret içinde. Fe eyne tezhebûn diyor yani.
Bir şeye ya Allah'ın gör dediği yerden bakarsınız, ya tutkularınızın gör dediği yerden bakarsınız.
Ah canım.
Allah'ın gör dediği yerden baktığınızda o öyle görünür, tutkularınızın ve içgüdülerinizin bak dediği, gör dediği yerden baktığınızda çok farklı gözükür. Baktığınızı değil, önce bakışınızı düzeltin.
Güzel.
Bakışı yamuk olan neyi düzgün görebilir? Kitaba uymak yerine kitabına uydurmaya kalktığımızda olacak buydu. Yani doğru okumak bir obje, bir de süje açısından iki boyutlu bir diyalojik eylemdir. Doğru soruyu sorana vahiy doğru cevabı verir. Fakat bırakın doğru soruyu sormayı, vahye hiç soru sormayanlara vahiy neden cevap versin?
Ne yapacak?
Sen ne diyorsun? Hayatımın hangi yıkılmış yerlerini onaracaksın ey ayet? Bana ne zaman nazil olacaksın?
Bana ne zaman?
Deme.
İş orada. Birine nazil olmuş, bu da hikayeten okuyor. Mürüvveten. Sevap kazandılar ama öyle diyorsun ama sevap aldık diyor. otuz hatim indirdim, kırk hatim indirdim, yirmi hatim indirdim. Şimdi ben sizinle program ya yapmak yani öyle biz aslında bir yere çekilip bir sene oturup konuşmalıyız. Yani başkası dinlemiş, dinlememiş. O yüzden. Bir sene, iki sene, üç sene.